Ama yapamam. Ama diyorsun ben burada karıştır.
Ben karıştırayım o zaman. Ben karıştırıyorum. Ben geliyorum karıştırmaya. Ben karıştıracağım o zaman.
Ya baba. Yapamam.
Karıştırdın mı?
Anne duman döküyor.
Evet aç.
Biraz da. İşte. Pişmemiş. Bak daha pişmemiş. Bak. Dokuyor. Anne siyah koyacak. Biraz da.
Oldu mu?
Olmadı. Biraz yani olacak. Siyah koy.
Çok güzel görünüyor.
Anne duman.
Böyle mi?
Anne duman döküyor bak. Duman. Baş.
Böyle yap, böyle yap, böyle yap.
Anne böyle yapmayacağım.
Böyle yap.
Ya anne yapmayacağım. Ben yıkıyor. Ben karışmak istemiyorum. Duman. İstersen ama istersen ama yapamam. Anne yapmak istemiyorum. Yapmak istemiyorum. Ama karıştırmak istemiyordum.